Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de kopyala yapıştır işlemlerinde çok az bilinen bir özelliği beraberce yapalım. Elimize bakın, 3 tane firmanın örneğin satışları olsun ve biz bu 3 satış değerlerini alt alta bir yere kopyalamak istediğimizi düşünelim. Bunun için normalde yaptığımız yöntem önce A firmasını seçmek, bunu kopyalamak ve gelip bunu örneğin şuraya yapıştırmak. Sonra tekrar B'yi kopyalayıp bunun altına yapıştırmak. Aynı şekilde C'yi kopyalayıp bunun altına gelip tekrar yapıştırmak. Sonra da bunu yukarıdan genişletmek. Şimdi bu yöntem doğru bir yöntem ama uzun bir yöntem. Burada 10 firma 20 firma olduğunuz zaman tek tek bunu 20 kere yapmanız gerekir. Oysa ki bunun çok basit bir yolu var. Kopyalama özelliklerinde öncelikle şuradaki giriş sekmesindeki pano özelliğimizi şu alt köşeden açıyoruz. Bakın şu sol taraf pano olarak geliyor. Burası boş gelecektir. Burayı seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra kopyala dediğiniz zaman bakın buraya bu rakamlar gelir. İkinci olarak B firmasını seçiyoruz. Kopyala diyoruz. Aynı şekilde C firmasını seçip kopyala diyoruz. Bunların hepsi buraya geldi. Yapıştırmak istediğimiz yere geldikten sonra da buradan tümünü yapıştır dediğiniz zaman bakın hepsini bir kere de direkt yapıştırırsınız. Şu biçim menüsünden de sütun genişliğini otomatik ayarlayalım. Gördüğünüz gibi bunu tek tek yapmaya gerek yok. Çok basitçe kopyala yapıştır özelliklerinden ve pano özelliklerinden yararlanarak bu tür işlemleri yapabilirsiniz.